Merhaba izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte kendi logomuzu seçeceğiz. Gelin başlayalım. Böyle güzel yapalım. Ya böyle logonun adını değiştirebiliyor muyuz? Heh. Logonun adı Arda Tokgoz. Kanalımızın ismi. Evet. Korkutucu nasıl? Yok, korkutucu kötü. Arda Tokgoz. Böyle bakın. Böyle bakın reklam geliyor. Evet. Seçelim. Güzel bir logo yok ya. Güzel bir fotoğraf yok. Böyle güzel yok. Maskeli mi yapsak? Bekle. Perilin nasıl? Pelir. Yok. İnsan. Çünkü biz insanız. Güzel yok yani. Hazır. Hayır. Şapka. Aa. Canavar. Yok. Dur her şeye bakalım. Tamam arkadaşlar, ben bir tane güzel bulup geliyorum. Arkadaşlar ben bir tane güzel buldum. Aa, o promuş. Neyse. Arkadaşlar aradan bir zaman geçti. Bu güzel de benziyor. Bekleyin. Bu güzele benziyor. Bu. Bence güzele benziyor. Ama böyle kötü biraz. Sanki biraz kötü ya. Ama biraz küçült. Yok, kötü. Aa, kötü. Arkadaşlar bir tane buldum da bekleyin, reklam geçsin geri geleceğim. Evet arkadaşlar, çabuk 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 çabuk. Ya yok artık, şarjım nasıl? Neyse. Bakın böyle nasıl? Böyle. Yok, bu da kötü ya. Arka plan.
Arka planı böyle yaparsak güzel oluyor. Bunu ben kaydedeceğim arkadaşlar. Bakın böyle. Ben bunu kaydedeceğim. Bunu beğenirsem olacak. Evet, yaptım. Şimdi devam edebiliriz. Bakın. Şöyle. Nasıl yapabilirim yani? Fotoğraf olarak arkadaşlar. Bekleyin yüklensin. İnternetim kötü. Wow. Yok. Aa, siz bir tane görürseniz söyleyin ya. Yok. Bakın gittikçe güzel gelmeye başlıyor. Videoyu hızlı çekmem lazım. Vay. Güzel. Ama yok. Güzel değil ya. Çok güzel yok ki. Yok ki güzel arkadaşlar ya. Arkadaşlar o zaman şimdi maskeye geçiyoruz. Maskeliye. Arkadaşlar bakın bu fotoğraflar bana ait değil. Sadece ben buluyorum. Burada da güzel yok. O zaman yukarı çıkıyoruz. Savaş yapan. Yok yok, savaş iyi değil. Faşi. Bakın bu güzelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa o zaman yorgunum. Ondan olabilir. Bakın böyle. Biraz yukarı. Tam bu iyiymiş. Tam bu da kaydedelim. Tam logoyu yaptık. Ve videonun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.